Herkese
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 merhaba.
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 Yine karşınızdayız. Bugün yanımızda ne var oğlum? Ne bu?
Lego dokuyorlar.
Lego Duplo.
Evet, Lego Duplo'nun bizim, bizim ilk aldığımız Lego seti bu değil mi Ata'ya?
Duplo'nun... Aa, evet doğru, ilk bunu almıştık.
O zaman daha bir buçuk yaşında falandı galiba. Çok böyle erken.
Tabii tabii.
Şimdi de o zaman açıyorum hadi.
Evet.
Hatta yolda bir yere gidiyorduk da kargo, kargodan gidip almıştık.
Evet, gel.
Arabada oynamaya başlamıştı hatta.
Aynen.
Değil mi oğlum?
Evet, aynen.
Aa, ben oynamaya başlamamıştım.
Ne? Ha, araba, evet, arabada oynamamaya başlamamıştı.
Oynamaya ama bakmıştın, malzemelerine bakmıştın. İçinden ne çıkıyor, ne oluyor, ne bitiyor. Değil mi?
Hadi bakalım açın. Ve
Evet.
Hadi bakalım dökelim.
aynı zamanda da burası siliyormuş kenarlarını şuradan.
Evet, işte içinden çıkan parçaları şöyle bir gösterelim. Zaten canlı canlı da göreceksiniz. Evet, kutumuzun arkası. Evet, şimdilik başka parça yok içinde. Kalsın.
Şimdi bu Ata zaten hemen. Artık o kadar çok oynadık ki. Ata kendi kendine tasarlıyor. Şimdi ben de size başka bir şey göstereceğim.
Sen yaptın.
Bizim en çok sevdiğimiz şeylerden bir tanesi. Ee, böyle işte pirinç, makarna vesaire onları böyle boyayıp onlarla böyle duyusal oyun kutuları hazırlamak. İnanılmaz kolay bir şey. Bence bugüne kadar yapmadıysanız mutlaka deneyin. Şimdi nasıl yapıldığına gelelim. Bir tane poşet. Anlatayım mı şimdi?
Tabii tabii anlatabilirsin.
Bir tane poşet ve poşete istediğiniz kadar makarna ya da pirinç neyse. Ne koymak istediğiniz.
Çok şirin görünüyorlar ya. Hı?
Evet. Eğlenceli bir şey zaten.
Evet.
Koyamama.
Masanın her yerine kırmızı makarna, boncuklu makarna. Hmm.
Bence bunun hepsini koyalım ya. Hepsini yapalım.
Kamyonumuzun damperi de var. Damperi açılıyor mu oğlum?
Hı hı. Bunu taşısam da verdim.
Taşısın bakalım. Nereye götürüp bırakacak acaba?
Aslında bunun poş-, paketin içinde de yapılabilir fakat tam göremeyebilirsiniz bazı yerlerinden.
Bilmiyorum.
Hani içinde var mı yok mu? Evet. Gıda boyası. Ee, ben toz gıda boyası aldım ama normalde genelde şey daha kullanışlı oluyor. Hmm, sıvı gıda boyaları daha kullanışlı oluyor. Ben toz şeklinde aldım. Ama o kadar yani bitmeyen bir şey ki aldığımdan beri üç yıl geçti hala sapasağlam. Yani aldığımın aynısı duruyor gıda boyası şeklinde.
Birazcık atıyorsunuz. İnanılmaz. Geçen bizim şey videosunda da vardı.
Evet.
Onu aynen balkonda su yaptık ya.
Su. Hatta fazla bile yani. Bak attığım miktar şu kadar falan bir şey. Hatta bu bile fazla yani.
Bakayım. Bakayım.
Göstereceğim. Şu kadar falan bir şey yani.
Hmm.
İçine atıyorsunuz bunu böyle. Pardon koymam can.
Önemli değil.
Bunlar arkadaş iki kepçe ve
Sonra da biraz sirke atıyorsunuz. Normalde ben bunu daha önce şöyle yapıyordum. Normalde yaptığım şekilde anlatayım. Normalde ben bunu, e, suyu, gıda boyası koyup suya, ondan sonra onun içine işte bunları atıp sonra çıkarıp sonra kurutarak
yıkamamız lazım oradan ama.
içine sirke, bir çorba kaşığı ya da iki çorba kaşığı artık sizin için ne kadar, e, malzemeniz ne kadarsa koyup bunu böyle elinizle mıncık mıncık yapıyorsunuz. Sonra da bir gazete kağıdına ya da bir tepsiye koyup kurutuyorsunuz. Aslında bu kadar basit bir şey.
Ne?
Ölçü,
Bir dakika, ben kaçırdım orayı. Ne koyduk? Sirke mi?
evet, normalde ben sirkeyle yapmamıştım, suyla yapmıştım. Suyla yaptığınızda daha uzun sürüyor. Yani işte sıcak suya koyuyorsun, o suyu işte boyuyorsun, suyun içine atıyorsun, sonra sudan kepçeyle çıkarıyorsun, bir tepsiye koyuyorsun, işte sularını atıyorsun falan. O bence bayağı uğraştırıcı bir şey. Bana, ben biraz daha pratikçiyim yani. O yüzden poşetin içine makarnayı koydum. Birazcık sirke koydum, biraz da gıda boyası koydum. Böyle şıkır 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 yaptım.
Sirke yerine su koysak olmuyor mu?
Su belki bu kadar minik bir miktarda çözmeyebilir. Sirke daha hızlı çözüyor bunu.
Hmm.
Ama kokusu olmuyor yani. Evet, kokusu olmuyor. Hiçbir şekilde şey kokusu yok. Sirke kokusu yok.
Bayağı elma sirkesi kokuyor.
Ya ben de ne diyor diyorum ya.
Bu mavi mi?
Evet, bayağı maviş oldu. Bunu da böyle bir yere koyup kurutup zaten birkaç saate kuruyor. Çünkü çok ıslak olmadıkları için çok problem değil. Bu da bunların mavişleri. Hatta tam da mavi olmadı. Belki biraz daha gıda boyası koysak. Çünkü kendi sarı olduğu için mavi alınca biraz daha böyle yeşilimsi oldu. Ama mavi rengini arttırıp bunu daha fazla koyu yapabiliriz.
Mavi. Işık takayım mı baba?
Hı?
Hatta yapalım bence.
Işık takayım mı?
Takabilirsin, evet. Farklı farklı araçlar da tasarlayabiliriz.
Çok güzel yazıyor da.
Onları da gösterelim arkadaşlara.
Farklı mı?
Farklı ne tasarlayabiliriz?
Ha, ben biliyorum.
İlk açtığınızda böyle bir sirke kokusu geliyor.
Bak baba.
O da ıslak olduğu için. Ama kurudukça gidiyor.
Hmm. Evet, çift taraflı araba. Ben bir tasarım yapabilir miyim?
Tabii.
Sanki şundan bir tane daha vardı.
Evet, o bir tanesi daha gelmemiş. İçinden bir tane daha çıkıyor.
Bundan, şu aradaki parçadan bir tane daha çıkıyor arkadaşlar.
Aynen.
Bu daha uzun bir şey oluyor. Herhalde onu parçaların arasında bulamadık. O yüzden bununla idare edeceğiz.
Evet, bunu artık bir yere böyle koyup açıp kurutabiliriz. Islak mendil nerede? Çünkü benim elim içinde. Bildiğiniz böyle oluyor. Sıvı olsaydı böyle olmayacaktı.
Ata.
Versin ıslak mendil nerede?
Şurada.
Islak mendil.
Islak mendil vereyim. Buyurun.
Ya bakar mısın? <laughs> Elime daha koymamla yani.
Oo, değer değmez.
Ver.
Değer değmez. Oo, bak bu tasarım da değişik oldu.
Ama ağır Bye bye.
Altındaki şu tekerlere bayılıyorum ya.
Bayağı mavi şirin oldum ya.
Şu tekerleri böyle adamları bindiriyorsun falan böyle. Bir de bu teker Lego'nun tren hattında da gidiyor. Tren hattına böyle insanları bindirip böyle tren bunu itekle itekle götürüyor hat boyunca. Bu tekerin öyle bir özelliği var.
Ben acilen elimi yıkamaya gitmeliyim çünkü böyle olursa her tarafı kırmızı boya yapacağım çocuklar.
Şu damperi bir alabilir miyim? O damperi alabilir miyim?
Ama.
Bir şey deneyeceğim de. Hop. Takar mısın onu arkaya bir?
Siz oynayın, ben geliyorum. Yakın plan çekersin sen, ben de biraz
Hı? Hı. Evet, senin de yaptığın tasarıma onun bir benzeri oldu değil mi? Değişiği oldu. O niye söküldü bu? Ha. Açılıyor mu arkası? Tık. Pıtık. Tık. Hmm, hmm. Bunun da arkasına bunu takabilir miyiz bakalım? Bunu böyle takarsak tabii dönme özelliği gidiyor. Ama bir yöne takarsak buraya kadar dönüyor. O zaman şunu da oraya takalım. Şunu söküp şunu mu taksak? Bunu ters taksak nasıl oluyor bakalım. Hey, burada neler olmuş böyle? Bütün kırmızı boncuklar dağılmış. Bu boncukları oysa ki yeni toplamıştık. Hmm, hemen gideyim şu kamyonlara sorayım. Sevgili kamyonlarım. Sevgili kamyonlarım. Judy, Jero. İsimleri Judy, Jero olsun mu?
Efendim.
Sevgili kamyonlarım. Bu boncuklar her tarafa dağılmış. Burada neler oldu?
Hayır.
Haberiniz var mı?
Yok.
Yok mu?
Kürekle toplayamadım.
Kürekle mi? Pekala. Kürekle toplayalım. Daha pratik bir yolu var mı acaba? Hey Judy, bana yardım et. Tamam.
Tabii. Hayır, onu diyeceğim.
Jero, bana yardım et.
Dur, hayır. Judo ona yardım edebilir. O çünkü bir kepçe.
Judo kim? Judo kim? Judo'yu tanımıyorum ben.
Judo.
Dido. Hmm. Bir de şey var. Nani na Dido. Biliyor musun onu? Adı Dido. Nani nani diye geliyor. Herhalde bu Dido bir ambulans. Şarkısı bile var. Nani na Dido. Dido anam Dido.
Evet, bu kırmızı boncukları toplamanın bir yolunu bulalım mı? Ne dersin? Ata ata. Bu kırmızı boncukları toplamanın bir yolunu bulsak mı? Ne dersin? Kepçeyi dolduruyorsun. Kepçeyi takarken kepçeden geri fırlıyorlar. Ne değişik bir kepçe bu. Bakar mısın? Yolcu, yolcu kabininde boncuk taşıyan kepçe. İnanamıyorum. Böyle bir tasarım daha önce hiç görmemiştim. Bu tasarım acaba ne işe yarar? Ya da bir işe yarar mı? Evet, bu soruların cevaplarını arayalım. Hayri, sendeyiz. Evet, bu soruların cevaplarını ben de arıyorum. Az önce Judy'ye sordum. Hey Judy, burada neler olduğunu bilmiyor musun?
Hayır, onun adı Jerome.
Jero, burada neler olduğunu bilmiyor. Hep karıştırıyorum. Siz ikiz miydiniz ya? Hı? Siz ikiz miydiniz? Benim de bir kardeşim var. Biliyor musunuz? Hı?
Bilmiyorum.
Onun bareti turuncu. Gelsene. Gelsene hey. Edward, Stewart. Neydi bu kardeşin adı ya?
Benim adım Tuni.
Tuni. Gel gel Tuni. Benimki de Suni. Hı? Tuni ile Suni mi?
Ben?
Kardeşim, ben Jerome'u süreyim, sen Judy'yi sür, tamam mı? Bu karışıklığa bir son verelim.
Ben mi?
Toplayalım buraları.
Tamam.
Neredesin sen? Hmm. Göreyim seni bir. Hmm. Heh, benim benim boyum kısa diye şoför yerine sen şey mi koyuyorsun bakalım?
Hayır. Canımı ben koyacağım.
Onu o zaman öbürünü de ben kullanayım. Aa, bunun şoför yeri ne kadar değişikmiş ya. Şoför koltuğu çok değişikmiş. Direksiyonu da yok bunun. Ne, anam. Nereye gittim ben ya?
<laughs> O benim kepçemdi.
Aşağı yuvarlandım. Ne kepçesi? Orası şoför koltuğu değil mi ya?
Kepçe.
Bir dakika dur.
Hayır.
Bir daha gideyim bineyim.